Sen beni öpersen belki de Fransız olurum. Şehre inerim, bir sinema yağmura çalar. Otomobil icat olunur, Zarifoğlu ölür. Dünyadaki tüm zenciler kırk yaşından büyüktür. Senegalliler dahil değil. Sen beni öpersen belki de bulvarlar iltihaplanır. Çağdaş coğrafyalarda üretir cesetlerini siyaset bilimi. O vakit bir sufiyi daplarla gebertirsin. Hayat bir yanıyla güzeldir canım. Sen de güzelsin. Yoksa seni rahatsız mı ettim? Sen beni öpersen belki de aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette ata binmek gibidir seni sevmek sevgilim. Elbette gayet rasyoneldir alttan atlamak. Freud diye bir şey yoktur. Sen beni öpersen belki de ben, belki de şair olurum. Seni de aldırırım yanıma. Bilesin, göğsümde hangi yöne açmış tek gülsün. Yani ya bu eller öpülür ya sen öldürülürsün. Haydi işte çay koyayım.